Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Les adjectifs possessifs'i anlatacağım. Yani iyelik sıfatları. Bu sayfada iyelik sıfatlarının maskülen halini yani eril halini anlatacağım. Ve singulier olduğunda yani bir tane isim, bir tane nesne olduğunda önüne gelen iyelik sıfatları Fransızca'da. Şimdi mon benim, yani benim bir tane nesne varsa, bir tane bana ait olan unsur, şey, nesne ne varsa. Mesela mon sac dedim aşağıdaki örneklerde. Benim çantam. Mesela ton senin, ton livre senin kitabın, son onun, örnek son travail onun işi, onun çalışması. Bakın tekil, çoğul halleri yok. Notre bizim, notre chat bizim kedimiz. Bir tane kedimiz var. Votre sizin, örnek votre avenir, votre avenir yani sizin geleceğiniz. Burada çoğul durumu yok. Leur onların, leur enfant yani onların evladı, onların çocuğu. Bir tane çocuk var, onlara ait olan. Örneğin hani mon sac burada maskülen çünkü un sac deniyor. Ton livre senin kitabın, un livre yani maskülen. Son travail onun çalışması, onun işi. Gene maskülen yani eril, erkek. Un travail. Notre chat, un chat. Bir kedi. Un chat maskülendir. Votre avenir, un avenir deniyor. Bir gelecek. O nedenle votre avenir. Leur enfant, onların evladı. Un enfant. Bu enfant kelimesi de maskülen. O şekilde arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz ikinci sayfaya. Şimdi bu ikinci sayfamızda ise les adjectifs possessifs féminins singuliers. Yani iyelik sıfatları fakat feminen dişil olanları yine tek isimler için. Çoğul olayı yok burada, çoğul mefhumu yok. Örneğin ma benim, ta senin, yani feminen bir kelimenin önüne geliyor bu sıfatlar. Sa onun, notre yine aynı değişmiyor bizim. Votre sizin değişmiyor. Leur onların, bunlar değişmiyor. Örnek mesela aşağıda ma présentation sunumum, ta voiture senin araban, sa voiture onun arabası, Ta fille, kızın. Sa fille, onun kızı. Notre vision, bizim vizyonumuz. Votre maison, sizin eviniz. Leur chambre, onların odası. Bütün bu kelimeler hepsi feminen yani dişil. Çünkü une présentation, bir sunum, une voiture deniyor, une fille, bir kız, une vision, bir vizyon, une maison, une chambre. Bunların hepsi feminen. Mesela ma fille, kızım, ta femme, karın, eşin, sa vie, onun hayatı. Notre besoin, bakın notre da, votre da, leur de burada feminen veya maskülen de olsa değişmiyor. Bakın besoin mesela un besoin, bir ihtiyaç demek. Ama gene notre geliyor. Yani bu ma, ta, sa için geçerli bu dişil mefhumu. Votre voiture, sizin arabanız. Leur photo, onların resmi. Dikkat çekmek istediğim bir konu var. Mesela école, yani une école feminendir, okul. Mon école deniyor. Ma école denmiyor çünkü ünlü var. École ünlüyle başlıyor. Yani ünlü sesle başlıyor, sesliyle başlıyor. Dolayısıyla ma école denmiyor. Mon école deniyor orada. Oradaki mon'daki ne, oradaki ünlü çakışmasını düşürmüş oluyor. Birkaç kelime var böyle bu şekilde. Feminen olup ünlüyle başlayıp o nedenle ma école denmiyor. Mesela ta école de denmiyor. Ton école deniyor. Bu sayfada ise les adjectifs possessifs pluriel, yani bu iyelik sıfatların çoğul hallerini anlatıyorum. Şimdi çoğul halleri mes benim, tes senin, ses onun, nos bizim, vos sizin, leur dikkat s takısı var onların. Bakın örnekler mesela aşağıda. Şimdi şöyle bir durum var. Sahip olunan nesne veya kavram çoğul olduğunda kullanılır dedim. Fakat çoğul formlarında feminen veya maskülen ayrımı yok. Yani kelime ister feminen ister maskülen olsun değişmiyor. Çoğul hallerinde kelimenin dişi veya erkek, eril veya dişil olduğuna bakmıyoruz. Aynı az önce saydığım gibi kullanılıyor. Örnek, mes chemises, chemise feminen bir kelime yani dişil. Mes chemises, gömleklerim, yani benim birden çok gömleğim olduğunda mes geliyor. Dikkat, S takısı geliyor kelimenin sonuna. Tes enfants, çocukların. Mesela un enfant maskülendir. Bakın chemise, une chemise féminin, un enfant maskülendir. Tes enfants deniyor. Senin çocukların birden çok olduğu zaman. Bir kişi var ama sahip olduğu birçok şey var. Ses maisons, onun evleri.
Birden çok evi var. Nos voitures, bakın biz, bizim arabalarımız, biz birden çok kişiyiz. Yani 3-4 kişiyiz. Birden çok, daha çoğul, hani çoğul anlamda arabalarımız var. Bizim evlerimiz de diyebilirim. Nos maisons mesela. Vos maisons dedim. Sizin evleriniz. Yani bir kişi de bahsedebilirim ama birden çok kişi de olabilir karşımda. Sizin evleriniz. Leur vie, onların hayatı. Yani onlar çoğul, birçok kişi var. Onların hayatlarından bahsediyorum. Yani onların hayatları. Leur vie. Vie'de dikkat, S takısı geliyor. Yani bu iyelik sıfatları çoğul durumlarında kullanılıyor. Kelime feminen veya maskülen olması fark etmiyor. Leur vie, onların hayatları. Mesela diğer cümlede mes chats, kedilerim, birden çok kedim var. Tes projets, senin projelerin. Ses amis, onun arkadaşları. Bir kişi var, birden çok arkadaşı var. Nos animaux, bizim hayvanlarımız. Mesela biz 4-5 kişiyiz ve birden çok kedimiz, köpeğimiz, kuşumuz var. Öyle düşünmek lazım. Vos diplômes, sizin diplomalarınız. Birden çok diplomanız var. Leurs besoins, onların ihtiyaçları. S takısı geliyor. Un besoin, bakın maskülen bir kelime. Un diplôme da aynı şekilde maskülendir. Şu ikinci cümlede aşağıda en son cümlede verdim. Bütün kelimeler maskülen arkadaşlar. Un chat, un projet, un ami, un animal, çoğulu les animaux, des animaux, un diplôme, un besoin. Un diplôme bir diploma, un besoin bir ihtiyaç. Gördüğünüz gibi bütün bu iyelik sıfatları gerek feminende gerek maskülende çoğul hallerinde değişmiyor. Aynı şekilde kullanılıyor. Bu son sayfada evet important dedim, önemli. Bütün hepsini, bütün anlattıklarımı özet haline getirdiğim bir tablo. Birinci tekil şahısta yani bende, je'de, maskülende mon, feminende ma kelimeye göre değişiyor. Plurielde mes. Feminen veya maskülen olması fark etmiyor demiştik. Tu'de yani sen, senin maskülen, yine senin ama kelime feminen olursa ta, çoğulu tes. Il, elle, o, bayan ve erkek, son kelime maskülen olduğunda, önüne gelen son oluyor. Kelime feminen olduğunda önüne gelen, başına gelen iyelik sıfatı sa oluyor. Çoğulda da ses. Nous bizim için, notre maskülen, notre gene feminen. Gördüğünüz gibi maskülen feminen de değişmiyor notre'da da, votre'da da değişmiyor, leur'de de değişmiyor. Ne zaman değişiyor? Kelime yani nesne çoğul olduğunda biz için nos oluyor. Sizden söz konusu, siz söz konusu olunca vos oluyor. Il, elle çoğul hallerinde leur oluyor. Sadece S takısı gelmiş oluyor sonuna. Evet, bu tabloyu ezberleyelim. Diğer cümleleri kendimiz yazalım defterimize. Şu an bu dersimiz bitmiş oluyor. Size başarılar diliyorum. Kritik bir konu. Lütfen tekrar edelim. İlk ön izleme yapalım. Sonra ikinci izlemeyi defterimize not ederek çalışalım lütfen arkadaşlar. Daha kalıcı olması için. Size başarılar diliyorum. Kolay gelsin. Diyaloglu derslerimiz olsun, bu gramer konular olsun. İleri seviye yani C2 seviyeye kadar devam edecek. Kendinize iyi bakın.